Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine daha önce kanalımıza konuk aldığımız Efendi Kral lakaplı kardeşimizin hazırladığı M üç U listesine bakacağız arkadaşlar. Daha önce Discord kanalında paylaşmıştık ancak şu an kanalı kapalıymış. Discord'la alakalı bir gelişme olursa da yine buradan duyuruyor olacağız. Ben listeyi uygulamama ekledim ancak daha denemeler yapamadım. Denemeleri sizinle beraber yapmak istiyorum. M üç U listelerini çalıştırabilmek için herhangi bir I P T V uygulaması yeterli oluyor. Ancak bazı uygulamalar biliyorsunuz malum kanalları nedense aynı liste yüklememize rağmen açamayabiliyorlar. Ben kendi cihazımda yaptığım denemelerde Televizo, I P T V Pro ve I P T V Hash adlı uygulamaların çalıştığını gördüm. Bunlar direkt markette indirilebiliyor. Ancak bu isimde çok fazla uygulama var. O yüzden siz telefon, tablet ya da Mi Box tarzı cihazlarınızda markette I P T V yazıp arattıktan sonra ekranda görmüş olduğunuz logolu uygulamayı bulmanız lazım. O uygulama bende şu an sorunsuz bir şekilde ve birden fazla liste eklenecek şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir kısıtlama şu ana kadar görmedim. Hani bazı uygulamalar biliyorsunuz sadece tek listeyi eklemenize izin verebiliyor. Bazı uygulamalar belli bir süre sonra para istemeye başlayabiliyor. Ancak şu an için bu uygulamada ben öyle bir şeyle kesinlikle karşılaşmadım. Uygulama çalıştığınızda böyle bir ekran gelecek karşınıza. Size tavsiyem ayarlara giderek burada Player Settings'te Default Player kısmında Media Player yazan uygulamayı seçmeniz. Bu oynatıcıyı seçtiğiniz zaman tüm kanallar sorunsuz bir şekilde açılıyor. Sonrasında geri gelip üstteki Playlist Manager yazan yere geliyorsunuz. Şu an bende o playlist ekli. Siz nasıl ekleyeceksiniz onu göstereyim. Şuradaki New Playlist yazan yere tıklayacaksınız. Playlist Name yazan yerde bu oynatma listesine bir isim verebilirsiniz. Playlist U R L Path yazan yere de şu an ekranda görmüş olduğunuz adresi aynen yazmanız gerekiyor. Yani başındaki H T T P S iki nokta üst üste ve slash slash da mutlaka koymanız gerekiyor. Onu yazıp OK dedikten sonra save ettiğinizde burada bir playlist olarak, yani bir oynatma listesi olarak gözükecek. Üstüne tıkladığınız zaman da bir süre beklediğince kanallar karşınıza gelecek. Eğer ki siz denemelerinizi yaparken açılmayan bir içerik olursa da üst taraftaki yenileme butonuna basarsanız bütün kanal tekrar aynı dosya üzerinden yenilenir. Çünkü arkadaşımız bana yazdığına göre sürekli olarak içerikleri güncelliyormuş. Yani açmama sorunu yaşarsanız bir buraya yenileyin, hala açmazsa V P N ile deneyebilirsiniz. Uygulamanın arayüzü de bence güzel. Liste de gayet güzel gözüküyor. Şöyle aşağılara doğru bakalım. Malum içerikler var mı? Var gibi gözüküyor. Daha aşağıda ulusal kanallar, haber, çocuk, belgesel vesaire güzel bir liste gibi gözüküyor. Şöyle üst taraflardan bir tane ulusal kanalla başlayalım. Açılma hızı güzel, görüntü kalitesi güzel. Kumandanın yukarı aşağı tuşlarıyla da kanal değiştirebiliyorsunuz. Yani gerçekten bir receiver'ın karşısında ya da bir televizyon kumandasıyla kanal geçmekle aynı. Şu ana kadar tıkladığım her şey açıldı. Yukarı aşağı kanal geçişleri oldukça hızlı. Çoğu receiver'dan, çoğu televizyondan hızlı hatta. Şöyle tabii ki malum içeriklere bir bakalım istiyorum. Mesela Euro bire bakalım. Açıldı. Euro ikiye bakalım.
Açıldı. T V Show bire bakalım. Açıldı. Yani ne kadar hızlı açıldığını da ekran fullü dahi olsa görüyorsunuz diye düşünüyorum. T V Show iki açıldı. T V Show üç açılmadı. İlk defa açılmayan bir içerik geldi. T V Show dört açıldı. Smart'lara bakalım. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Neden olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. T V Show üç dışında hepsi açılıyor gibi gözüküyor. Ş'lere bakalım. Ş bir okey. Ş iki o da gayet güzel bir şekilde açıldı. Morlara bakalım. Mor bir açıldı. Oldukça da hızlı açıldı. Mor birin alternatifi var, açıldı. Mor ikilere bakalım. Daha fazla alternatif var bu arada. Diğerlerini denemedim. Mor ikinin birinci alternatifi açıldı. İkinci alternatifi bir tık daha fazla bekletti. Ancak açıldı. Mor üçte sadece tek bir alternatif var, açıldı. Mor dörtte yine tek alternatif var. O da açıldı. Bunlar da alternatif eklenirse iyi olur tabii ki ama Mor bir ve iki tabii ki daha önemli. Mor beş de açıldı. Yeni yeşil platforma bakıyorum. Kendi ismiyle olan açıldı. Bir yazan açıldı. Tabii şu an oralarda yayın yok biliyorsunuz. Hepsi şu an açılıyormuş gibi gözüküyor. Sarı siyah pakette muhtemelen var. Şu an yayın ve herhangi bir içerik olmadığı için orada tek bir kanal gözüktü. Haber kanallarına da bakıyorum. Onlar da gayet hızlı bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi liste bayağı uzun. Aşağı doğru bayağı bir gidiyor. Uzun metraj ve seri kanalları da var bu arada. Yayın paketlerinin kendi içerikleri. Aynı zamanda da uzun metraj ve seri içerikleri de var. Yani bir kanal değil, direkt içeriğin kendisine şöyle tıkladığınız zaman bakalım açılacak mı merak ediyorum. Mesela Tor yazana tıkladım. Şu an açıldı arkadaşlar. Buraları artık siz birazcık kurcalarsınız. Belli bir noktadan sonra full uzun metrajlı içerikler var. Sanırım seri yok. İsim sırasına göre burası listelenmiş. Toplam iki yüz altmış altı tane içerik var. Bunların yarısından fazlası tabii ki uzun metrajlı içerikler. O içeriklere baktığım zaman da çok popüler içeriklerin orada olduğunu söyleyebilirim. Hani yeni eski değil de çok sevilen, çok izlenmek isteyen şeyler var. Ama tabii ki o tarafı çok daha iyi yapan uygulamalar var. Bizim için şu an T V tarafını düşünürsek yüzde yüze yakın bir çalışma oranı var. Umarım sorun yaşandığında arkadaşımız listeyi aynı U R L altındaki dosyayı güncellerse siz sadece yukarıdan yenile yaparak içeriklerin güncel haline ulaşabilirsiniz. Listeyi hazırlayan Efendi Kral'a hepiniz adına teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir liste olmuş. İçerikler oldukça sağlam, açma hızı ve çalışma oranı çok yüksek. Hem de görüntü kalitesi oldukça tatmin edici. Tabii ki bu noktada sizin internet bağlantınıza göre görüntü kalitesi düşüp artabilir. Yani uygulamayı çalıştırdığınız işte görüntü çamur gibi diye yorum yapmadan önce bir internet bağlantınızı kontrol etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Her cihazda bu listeye uygun bir oynatıcı mutlaka vardır. Yani bu listeyi siz iOS, Android, televizyonlara dahi kurabileceğiniz güzel bir I P T V uygulamasıyla rahat bir şekilde izlersiniz diye düşünüyorum. Ama ben sadece Android cihazlara sahibim. Yani Samsung televizyonum var, bende ne çalışır? iOS bir cihazım, iPhone'um var, hangi uygulamayı kullanmalıyım? Bu sorunun cevabı bende yok arkadaşlar. Sizinle beraber aynı şeyleri düşünen arkadaşlarımızın buluştuğu forumumuza size bekliyoruz. Böyle bir sorun yaşarsanız forumda bir başlık açtığınızda mutlaka size çok fazla yardım eden insan olacaktır. Forum adresimizi de şu an ekranda görüyorsunuz. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Hepinizi foruma da bekliyorum. Siz de kendi listenizi, kendi uygulamanızı yaptıysanız yapmanız gereken tek şey ekranda görmüş olduğunuz mail adresinden bana ulaşmak. Hiçbir karşılık beklemiyorum. Videonuzu çekiyorum. Bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya ulaşabiliyorsunuz. Sadece kendi yaptıklarınız değil, başkalarının yapıp sizin beğendiğiniz şeyleri de bizimle paylaşın lütfen. Paylaşın ki onların da videosunu çekerek onlara destek olalım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.